1, 3, hepinize selam arkadaşlar.
2, 3, hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, biz de bir para challenge yaparım dedim.
Evet arkadaşlar, bugünkü neydi?
Para challenge.
Para challenge. <laughs> Evet, bugünkü oyunumuz
Anne, onu ben bundan söylemiştim ama olsun.
olsun. Eymen söylemiş zaten size arkadaşlar mikrofonuyla. Bugün günlerden para bowling oynuyoruz arkadaşlar. Dur bakalım, başladık mı? Kimin önce başlayacağına karar verdik mi?
Catch, kes, makas.
Yapalım o zaman. Taş, kağıt, makas.
Anne bak böyle yaptım.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Eymen sen mızıkçılık yapıyorsun.
Ben. Hayır.
O zaman arkadaşlar başlıyoruz. Eymen başlıyor. Başla bakalım. Kaç tane devirdin? <laughs> Koş topu al. Oradan değil. Hop. Kaç tane devirdiğine bakalım arkadaşlar hemen. 1, 2, 3, 4, 5 tane devirmiş arkadaşlar. Bu oyun nasıl arkadaşlar? Biz aralarına boş kağıtlar da koyduk. 5 liralar, 10 liralar, 100 liralar, 200 liralar koyduk. Bu koyduğumuz kağıtları şu şekilde, bu boş. Eymen'in boşu. Eymen'cim gel yanıma bir tane. Bu boş. 100 lira aldı. 10 lira aldı. 110. 5 lira aldı. 5 lira aldı. Eymen 120 lira param var. Nereye koyalım seninkileri? Şuraya koyalım mı?
Olur.
Tamam. Koyduk. Sıra bende. İstersen.
Olur.
Ben de şöyle duracağım.
Anne yapama. Anne yapama. Anne yap.
Wow! Devirdim sonuçta ama sen benden daha yüksek devirdin.
Ya.
<laughs> Ya of ya.
Evet.
Hemen topumuzu alalım.
Yes, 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 yes.
10, 20, 25, 35 lira aldım. Şu kendiliğinden devrildi arkadaşlar. Bu Eymen'de de devrikti. Benimkileri de şuraya topluyoruz. Topladık.
Yes, yes, yes.
Sıra Eymen'de arkadaşlar. Ne kadar çok para kazanırsak kazanan kişi o oluyor. Kim kazanırsa bu paralarla istediğini yapabilir.
Ver.
Veriyorum Eymen'cim.
Ya.
Eymen deviremedi.
Ya ama sayılmaz bu.
<laughs> Nasıl sayılmıyor Eymen? Öyle bir şey olur mu hiç? Mızıkçılığın zirvesini yaşıyor Eymen.
<laughs> Eymen, Eymen.
Ama ben senden daha çok devirdim.
Evet, sen daha yüksek paralar aldın. Ben hep düşük paralar alıyorum. Şimdi boş kağıt devirmişim arkadaşlar. 20 lira, 10 lira, 30 oldu. 40, 45 lira devirmişim. Benimkiler buradaydı. Bir de boş devirdim.
Umarım biraz daha toplarım.
Umarım. Bakalım şimdi Eymen ne kadar devirecek?
Ya.
Eymen ağlama Eymen. Deviremedin diye insan ağlar mı?
Yapamaz, yapamaz.
Yine 5 ile 10 devirdim ya. Of ya.
Yo, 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 yo. Yaşasın.
5 lira, 10 lira, 15 lira devirdim arkadaşlar ben. Şimdi benimkilerin içine koyalım.
Hadi, hadi.
Yalnız Eymen hep 100 lira deviriyor arkadaşlar. <laughs> Hadi hadi.
Oh, canıma da değsin.
Oh canım adamım değsin. 110 lira kazandı Eymen. Buraya koyuyorum Eymen'inkini. Ben de devirmek istiyorum onları. Şöyle deneyeceğim arkadaşlar ben. Bir dakika.
Deviremez.
Of ya.
Deviremez, deviremez. Boş yerden gidiyor.
Deviremedim ya. Eymen'cim sen de hiç topu almaya gelmiyorsun yalnız.
Oh, canıma da değsin.
Devir bakalım.
Hadi, hadi, hadi. Yes!
Ya yine 100 lirayı devirdi Eymen ya.
Yaşasın, yaşasın.
Yaşasın.
Arkada kalıyorsun.
Kaç lira aldık? 100. Boş kağıt var. 105. 115 lira daha aldı Eymen. Eymen al ya. Al. Sen aldın zaten, sıra bende. <laughs> Unuttum ya. Ben de Eymen'in hizasını anlatacağım. Eymen'in hizası çok iyi. Wow, devirdim.
Ya ama ya.
Ya ama ben de devirebilirim Eymen. Hep sen kazanacak değilsin. Allah Allah.
Tamam, tamam. Bunlar benim param mı?
Bunlar benim oldu. Devrilenler benim. Arkadaşlar 10, 15, 20, 25 efendim oldu.
Anne, anne. Sen bu parayı benim cüzdanımdan mı aldın?
<laughs> Hayır hayır. <laughs> Bakalım. Eymen deviriyor. Sakin sakin. Eymen deviriyor. Eymen el yok, el yok. Mızıkçılıkla zirve yapıyorsun Eymen.
Yani ama üfleyemediğim için öyle yaptım.
Ama Eymen el yok yani.
Ya sana ver.
Tekrar deniyor Eymen, eliyle attığı için tekrar yapıyor ama bir daha sakın elinle yapma. Arkadaşlar inanmıyorum. 200 devirdi, 100 devirdi. Kaç lira oldu? 200'ün zaten birini Eymen devirdi. 2 tane mi 3 tane kaldı. Eymen 200 liraya devirdin. Tebrikler. Bir de 100 var. 300, 320, 330, 335 lira Eymen'e. Eymen. Çok başarılısın.
Sen arkada kaldın.
Evet ya. Bir de hep top almaya ben gidiyorum. Sen niye hiç gitmiyorsun?
Ben gitmem.
Öyle bir şey yok. Oyunu kurallarına göre oynayalım lütfen. Ben nereden üfleyeyim ya? Buradan üfleyeyim.
Yapamam.
<laughs> 20 lira ya. <laughs> Ya Eymen'e bak ya. Allah'ım. Neyse arkadaşlar, aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Değil mi? Bu da benim. Al bakalım. Düştü zaten 20 lira.
Ben atıyorum.
At. Bakıyoruz. Yine 100 lira devirdi ya. Bütün yüzlükleri Eymen aldı ya. <laughs>
Yes, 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 yes.
Bir de yes yes deyip deyip duruyor. 100. Bu ben devirdim yanlışlıkla. 105 lira. Eymen bayağı bir alıyorsun yalnız. Saydığımız zaman gerçekten Eymen'in paraları daha çok çıkacak. Çünkü hep yüzlükler var. 200'lü bile var. Ama bende hep 5 lira 10 lira. Şuradan gideceğim ben de ya. 200'lükler orada var. Devirdim arkadaşlar. Devirdim sonunda. <laughs>
Anne 200 deviremedin değil mi?
Devirdim devirdim. Bak 200, 300, 400, 405 lira.
Ama bende daha çok var.
Ama olsun Eymen, ben hiç devirememiştim, farkında mısın? Hep sen deviriyordun. Al sıra sende.
Şurada yüzlükler var.
Bir dakika. <laughs> Buradan. Çizgi var burada, farkındaysan. <laughs>
Ya.
Hadi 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 hadi.
Var ya, vurmasaydım masaya 100 lirayı devirmiştin.
100.
Eymen 10 lira aldı.
Ya ama 100.
Ama 100 liraya vurmadın.
Üstünde 100 yazıyor.
Eymen şuna vuracaktın. Şurada 100 lira var, şurada 100 lira var. Sıra bende. Atıyorum. Dur.
Atamaz.
Toplar devirmedi arkadaşlar. Biz masayı salladığımız için bunlar devrildi. Sıra Eymen'de.
Umarım yaparım.
Umarım. Ben senin gibi değilim. Kaç lira aldın? 5 lira almışsın. Al bakalım.
Ben öndeyim. Yapamaz, yapamaz, yapamaz.
Wow! 100 lirayı devirdim.
Ama yapamadım.
Yaptım Eymen. Niye yapamadım? Arkadaşlar 5 lira, 105 lira, 110, 115 lira aldım.
Ya 100 almadım.
Aldım. Şunlar da kendiliğinden devrildi zaten.
Ya.
Sıra Eymen'de. Ağlamak yok.
Hadi, hadi, hadi. Hadi dostum.
<laughs> Eymen düşüyordun. 20 lira aldı Eymen.
Yes, yes, yes.
Sıra bende.
Umarım yapamaz.
Bir daha da yapabilir miyim?
Umarım yapamaz.
Tamam yapıyorum.
Yapamaz. Yapamaz.
Eymen ne umarım yapamaz deyip deyip duruyorsun. Yapamıyorum işte öyle. Al.
Ama evde yaptım.
Çok az kaldı. 10 lira aldı Eymen.
Yaşasın.
Evet, 10 lira Eymen'e. Koydum. Sıra bende. Eymen atıyorum.
At.
Eymen ben şöyle çapraz mı durayım? Şöyle dursam olur mu?
Olur. Hadi hadi hadi.
Hadi! 10 lira aldım ya. 10 lira. 10 lira benim kasaya gitti. Sıra Eymen Bey'de.
200 vurdu ya. 200 vurdu ya. Eymen ya. Gerçekten sana bravo ya.
O benim kasama.
Bu Eymen'in kasasına <laughs> 200. 200 ona. Sıra bende. Bir tane 200 kaldı arkadaşlar. İki tane 100.
Ben bu paralarla oyuncak alacağım kendime.
Hangi oyuncağı alacaksın?
Starbucks arabayı alacağım.
Oo! Benimkiler de çok az. Ben bundan ne yapabilirim ki kazansam? Gerçi kazanırsam hepsini kazanmış olacağım. Of. Ben kazanırsam ne yapayım?
Sen kazanırsan kendine taç al.
Taç alayım. Ben de taç alayım kendime. Ben taşları çok seviyorum arkadaşlar. Eymen dur. Şimdi atıyorum. Nefesine kuvvet gibi oldu bu da. <laughs> Top vurmadı arkadaşlar. Ben nefesimle düşürdüm bunu. Al bakalım.
Ben de şu taraftan vurayım.
Haydi bakalım.
Ya şuradan vurayım.
Ortadan geçti. Orta, tamam mı Eymen? Sıra bende arkadaşlar.
Bitirdim ben, bitirdim.
Vurdum be, vurdum be. <laughs> 200 liraya vurdum. 210 lira aldım. 210 lira kimin kasasına? Benim kasama giriyor. Eymen'cim üzülme, bayılma Eymen, bayılma Eymen. Daha oyun bitmedi. <laughs> Al bakalım.
Umarım vururum. Ya. Ben bir sen bittim.
Bittin mi? Yoruldun mu?
Yorulmadım.
Ya niye bitti? Kaybetmekten mi? <laughs> Tamam tamam hadi. Sıra bende. Elini çeker misin anneciğim? 20 lirayı devirdim.
Umarım ben de yaparım.
Umarım. Ben 20 lirayı devirdim arkadaşlar.
<coughs>
Eymen'ciğim sıra sende. Benim kasama gitsin bu para.
Ah, hadi hadi
Deviremedin Eymen'cim, sıra bende. Kalkar mısın Eymen?
Benim kasımı atma. Sadece iki tane devirdi.
Kaç tane devirmişim bak bakalım. Bak bakalım kaç tane? 100.
Anne! Yüzü üflediğinden devirdim.
Öyle mi oldu? Tamam. Üflediğimden devrilmiş diyor arkadaşlar. Eymen böyle diyor. Eğer böyle değilse lütfen bana yazın. Eymen bunu kabul etmedi.
Öyle yaptım.
10 lira da benim. Top devirmemiş. Ben üflediğim için devrilmiş diyor Eymen.
Hadi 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 hadi.
Eymen kağıtlara doğru at. Paralara doğru at. Tamam mı? Sıra bende. Bakalım.
Yapamaz, yapamaz.
Devirdim. <laughs> Eymen bayılacak artık.
Anne.
100, 105, 110, 120.
Anne şu, anne.
Efendim. Bunlar kendiliğinden devrildi.
Anne.
Efendim.
Şu ikisi de 100.
Hayır, onlar 10 lira Eymen. Bir, 2 10, 2 5 kaldı.
Anne 10 liranın tam şurasındaki 100. O 100.
Öyle mi? At bakalım.
Hadi bebeğim. Hadi hadi.
Aldın. 5 lirayı aldı. 5 lirayı Eymen aldı arkadaşlar. Sadece 20 lira kaldı. Bakalım. Şöyle vuracağım ben de. Wow! 20 lirayı da ben aldım.
Ya.
<laughs> 10, 10, 2 tane 10 ve 20 lirayı da ben alıyorum. Gel sayalım kimin ne kadar parası varmış. Gel bakalım sandalyenin üstüne.
Ama ben daha çok aldım.
Tamam, seninkilerini alalım.
Bir.
Gel şuraya koyalım seninkilerini. Hemen koy. Evet.
O da benim.
Evet, bunlar senin. Gel buraya. Buraya gel. Sandalyenin üstüne geç. Anneciğim, sandalyenin üstüne geçer misin? Anneciğim. Eymen. <laughs> Ya siz bir şey gördünüz mü?
Yani bak, bak, bak 10 lira o.
Tamam, geç.
Kimin kazandığına bakalım arkadaşlar. 200 Eymen'de. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 1000, 1100, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Burası 1200, 1210, 1220, 1230, 1240, 1250. İki tane de boşu var. 1250 liram var Eymen. Tamam mı? 200, 300, 400, 500. Eymen kazandı gibi ama. 700, 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 800 oldum arkadaşlar. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 900, 910, 920, 930, 940, 945. 1250 lirayla Eymen kazandı. İki boş onda, iki boş bende vardı. Ve ben kaybettim.
Yes.
Bütün hepsi Eymen'in.
Yaşasın. Yaşasın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Az kaldı.